Clans'ın 4. bölümüyle tekrardan karşınızdayım. Evet, bugün ne yapacağız diyorum da diyecektim de reklam hemen çıktı. Tamam, reklamı kapattık. Şimdi ne yapalım? Bir şeyler yükseltiriz. Bir savaş yaparız. Kupa kazanırız. Ve 767 kupaya düşmüşüm ben. Oha! 820'lerdeydim lan ben. Ben bayağı düşüş yaşamışım. Abi ne saldırmıştı. Abi bir tanesi kazanmışlar. Bir tane mi kazandık lan sadece? Abi bu savunmalar bayağı kötü olmuş. Evet, 7. seviye top yaptık. Mük olmuş. Bu okçuları yükselttim, bu kadar. Ne yapabileceğim bir şey yok. Neyse, bugün ne yapalım? Şimdi bir asker yükseltelim. Balon 3. seviye oldu. Oh yeah. Devi yükseltelim. Dev daha önemli. Burada kalsın. Bu ikinci köyde neler yapabiliriz? Araştırma yetmiyor. İksir. Neler yükseltebiliyormuşuz? Mayın var, mayın. En pahalısı mayınmış. Bunu yükseltelim o zaman. Güzel oldu. O da güzel oldu. Çıkalım oradan. Tamam. Evet. Biz ne yapacağız? Yükseltsek 10.000. Ha, tamam, çok iyi. Tamam. Altın madenleri aramızdan çıktı. Neler var? Oha, bayağı var bu arada. Çüş. Şimdi bugün duvarları inşallah bitireceğiz ya. İnşallah duvarları bugün bitireceğiz. Diyecektim de duvar yani. İksir harcadık. Şuradan alalım. Oo yeah. Ve iksir hala 1 milyon. Of. Çok iyi bu arada. Sıra seç 240. Sıra seç 150. Oğlum bayağı para istiyor lan. Allah Allah. Lan altın kalmadı ha. GGS. GGS win. Ne yapacağız? Etkinlik gelmiş. Saldır diyor. Oraya videodan bakarız. He. Şu saldırı yaparken şu etraftakilerini temizleyelim. Neyse saldıralım. Bir köy bulalım adam akıllı. Altın fazlası olan. Aa dur, oturamadım lan. Heh. Tamam. Vay, tekli çıktı. Tekli çıktı. Mükemmel. Değil mi? Mi değil mi değil. Ya abi niye bir canla kalıyorsun? Kurban olayım, yapma ya. Çok çok gıcık oluyorum böyle şeylere ya. Duvarı nereye patlatak? Nereden girek? Şuraları patlat. Tamam, iyi, güzel. Şimdi şu bak şuradaki fişeği indirsek balonları salacağım rahat. Abi nereden saldıracağız ya?
Devleri gönderek şuraya. Devler alır. Birkaç tane asker gönder. Tamam. Şurada büyücü. Büyücüler şunu hallet. Bir kişi izliyor. İyi. Kim izliyor lan acaba? Bizim grup klan işte grupta. Goblinleri sal buradan. Sömürsünler etrafı. Ha, barbarları şöyle saldır. Etrafta var mı bir şeyler? Yok. Etrafta yok. Etraf şöyle yağdır. Her yere yağdır. Tamam. Şu taraftan girişelim biraz. Tamam. Şurada destek amaçlı okçular. Tamam. Tamam biz iyiyiz. Şu düştü mü? Şu topu da al. İndir indir topu, indir topu. Ha tamam, mükemmel. Helalsin diyecek, öldü. Hadi indirin şunu ya. Hiçbiri indir. Lan kastı telefon. Ha tamam. Oğlum, hadi ya. İndirin şunları ya. Allah Allah. Dalacağım mı? Bunlar da fişeğe indirirlerse çok iyi olacak. Ya yapma ya. Öf. Rezil olduk. Oğlum tüm askerleri harcadım. Bir yıldız ne ya? Kim beni izledi? Kim aktif? Kim aktif yazalım. Kim aktif? Kim aktif? Baş. Kim aktif? Okey. Dur. İstek dat. Şuradan. Dur bir şey gelmiş mi tüccar? Eğitim iksiri saat. Abi niye şey gelmiyor ya? Öf. Araştırma gelmiş. Kim aktif? Osman. Ha, tamam. Benim sınıf arkadaşım. 20. Dur videodayım, videodayım. Videodayım. Tamam neyse. Biz devam edelim. Ben tamam. Biliyorum tamam ismini yazma ya tamam. Söyledik de kaçırdık ağzımızdan ismini de. Neyse inşallah duymamıştır. Dur. Videoyu durduracağım eğer ismini. Tamam. Ne demiş? Tamam neyse. Şuradan da al. Ya, üf, abi çok mesajlaşmak istemiyorum ama ben ya. Neyse. Harbi diyelim. Tamam. Dur lan bir şey yazdı. Kanala abone olun. Evet arkadaşlar abone olun. Oh yeah. Oh yeah. Duydunuz işte. Kanala abone olun. Bak ne yazıyor gördün mü?
Tamam neyse. Çok uğraşmadan. Dur, bizim büyü yükseltili mi? Tamam, yükseltilmiyor. Biz yükseltmişiz büyü. Ama biz büyüyü ben ne ara yükselttim lan? Allah. Aa dur, melekler açıldı değil mi? Melek lan. 7. seviye olmamış mı? 7. Diğer lan, diğer kışlalar nerede? Bu ne diyor? Sana savaş Allah. Hiç uğraşamayacağım ya, lanet olsun. Bekle. Lan oğlum bizim kışlalar nerede lan? Allah Allah. Aa, kışlalarımız yok valla. Benim bir tane kışlam var. Şimdi. Lan. Bekle dur, dükkana niye geliyorum ya? Kin dur. Düzenle diyeceğim. Hepsini kaldır. Kaç kışlamız var? Kışla kışla kışla. 7. seviyelik var bir tane. Aa! Aa tamam, 5. seviye. Aa, iyi, Emir gönderdi arkadaş. Teşekkürler. Harbi bizim bir tane kışlamız var lan. Oyundan kışlaları mı kaldırdılar? İki tanesine. Cık, ne yazmış? Alo. Tamam. Tamam. Ya çok mesajlaşmak da istemiyorum. Neyse, videodayım ya o yüzden. Ha, iptal diyelim. Bir tane kışlamız varmış. İyi bari. Ne yapalım o zaman? Dur. Asker yapak. 20 bu. 20 bu. 10 bu. Neyse arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın. Bu kadar.